Ne oldu? Ne oldu? Ha, ne oldu? Gel, hadi gel. Gel bakayım, gel, gel, gel. Hadi gel, gel bakayım. Ha, ne oldu? Ha, ha.
Gaziantep'in Şahinbey ilçesindeki beş yüz yıllık tarihi Kaleoğlu Mağarası'nın işletmecisi Mehmet Kaleoğlu'nun yakın bir arkadaşı on gün önce evinin yakınlarında kanadından yaralı karga yavrusu buldu. Kuşlara olan ilgisiyle tanınan, iş yerinde papağan, kanarya ve muhabbet kuşları besleyen Mehmet Kaleoğlu, ölmek üzere olan karga yavrusunu sahiplenmek için arkadaşından istedi. Karga yavrusunu sahiplenen Kaleoğlu, bakımını ve tedavisini yaptığı kargaya Kara Şakir adını verdi.
Merhaba, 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 merhaba.
Yavru kargayı kendi elleriyle besleyen Kaleoğlu, iş yerinde karga Kara Şakir için özel bir yer hazırladı. Kaleoğlu'na iyice alışan ve Kaleoğlu ile dost olan karga Kara Şakir, mağarayı ziyaret eden ziyaretçilerin ilgi odağı oldu.
Bundan e, tahmin edeyim bir hafta önce veya on gün önce e, bu e, bir karıyı birisi dedi, ya ölümcül bir karga var dedi. Yavru dedi. Nereden eline geçmişse tam ölü, ölmek üzereyken bana getirdiler. E, buna bakım yaptım. Güzelce e, yemini falan şey ettim. E, hakikaten baygın vaziyetteydi geldiğinde. Ama şu anda canlandı. Burada da alıştı, bize de alıştı. Buradan ayrılmak istemiyoruz gördüğünüz gibi. E, gelen e, turist ve çocukların bayağı dikkatini çekiyor. E, ben de kendimi sahiplenmek istiyorum. E, aslında e, biraz eğitip büyütüp doğaya bırakmak amacım. Ama durum ne gösterecek onu bilemiyorum. Belki de burayı bırakmaz, Kaleoğlu mağarasını bırakmaz diye düşünüyorum.
Vallahi Mehmet abinin kargala olan ilişkini çok sevdim. Harika bir şey yani. Böyle hayvanlara sahip çıkalım. Kedilere, köpeklere sahip çıkalım. Yani güzel bir hayvan sevgisi, süper bir şey. Tebrik ederim Mehmet abi yani.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Arap, Arap, Arap dedi yani.
Buna da öğreteceğiz. Araba, araba öğretiriz buna.